Radyo Sohbetleri. Hazırlayan ve sunan Doçent Doktor Enver Osman Kaan.
Bismillahirrahmanirrahim. Diyanet Radyolarının çok kıymetli dinleyicileri, aziz kardeşlerim. Yaratan, yaşatan, nimetlerle donatan Yüce Rabbimize hamd ederek, örnek kul, son Resul Muhammed Mustafa'ya salat ederek, hepinize selam ederek sohbetime başlıyorum. Bu haftaki sohbetimizde ticari hayatta kadim bir model olan fütüvvet ve ahilik kurumundan, teşkilatından bahsetmek istiyorum. Önce sohbetime Nisa suresi yirmi dokuzuncu ayeti hatırlatarak girmek istiyorum. Cenab-ı Hak, Ya eyyühellezine amenu buyurarak ey iman edenler, la te'kulu emvalekum beynekum bil batıl. Mallarınızı aranızda batıl yolları kullanarak yemeyin. İlla en tekune ticareten an teradin minkum. Ancak karşılıklı rızaya dayalı ticaret yaparsanız o zaman bu müstesna. Ve la taktulu enfusekum, ve kendinizi öldürmeyin. Yani böyle batıl yollar kullanmak suretiyle kendinizi ortadan kaldırmayın. İnna Allaha kâne bikum rahîmâ. Allah size merhametlidir. Değerli kardeşlerim, bu ayet kazanç elde etmenin iki yolunun olduğunu bize anlatıyor. Ya meşru olan, yani ticaret yoluyla ve karşılıklı rıza ile gerçekleşen kazanç, ya da batıl olan, yani haksız, meşruiyetten uzak yollarla elde edilen kazanç. Tarihimizde batıl kazanç yollarını engellemek amacıyla ortaya çıkan önemli kurumlar olmuş. İşte bu önemli kurumlar içerisinde aslında bir yönüyle devlete bağlı ama diğer yönüyle sivil ayağı güçlü olan Fütüvvet ve Ahilik kurumu önde geliyor. Fütüvvet, gençlik demek, yiğitlik, cömertlik anlamlarına gelen bir kelime. Emevilerde bir fikir olarak ortaya çıkmış, Abbasilerde kurum haline gelmiş.
Osmanlı'da ise ahilik olarak yeni bir form kazanmış. Teşkilatın kurucusu Ahi Evren diye künyelenen Şeyh Nasırüddin Mahmud bin Ahmet el-Hoyi, Azerbaycan doğumlu, tahsil için Maveraünnehir'e gelmiş ve debbağlık yani deri tabaklama işiyle meşgul olmuş ve Kayseri'ye, Anadolu'da Kayseri'ye yerleşmiş bir hem mütefekkir hem de ehli hıbre yani bir meslek sahibi olan bir zat. Daha sonra Ahi Evren tüm Anadolu'yu dolaşarak teşkilatın yayılmasını sağlamış. Kayseri'de vefat edip oraya defnedilmiş bir zat. Fütüvvet ahlakı gerçekten bizim için çok büyük anlamlar ifade ediyor. Bu büyük anlamları o Fütüvvet Teşkilatı'nın çok fazlaca kullanmış olduğu mottosunda fütüvvet ahlakını ortaya koyan cümlelerinde de görüyoruz. Diyor ki, Hazreti Adem gibi özür dilemek, Hazreti Nuh gibi iyi olmak, Hazreti İbrahim gibi vefalı, Hazreti İsmail gibi dürüst, Hazreti Musa gibi ihlaslı, Hazreti Eyüp gibi sabırlı, Hazreti Davud gibi cömert, Hazreti Muhammed gibi merhametli, Hazreti Ebubekir gibi hamiyetli, Hazreti Ömer gibi adaletli, Hazreti Osman gibi hayalı, Hazreti Ali gibi bilgili olmak şeklinde özetlenen bir ahlak, özetlenen bir erdem hareketi Fütüvvet Teşkilatı. Ahilik Teşkilatı'nın da benzer bir yol haritasını ortaya koyan, ne olduğunu bize anlatan, ahilik ahlakını tanımlayan andı şöyle yazılmış ve sürekli okunmuş. Eline, diline, beline sahip olmak. Eline derken burada vatanı kastediyor. Diline derken kültürü, beline derken iffeti kastediyor. Elini, kapını, kalbini açık tutmak. Burada da paylaşmayı, misafirperverliği ve sevgiyi anlatıyor. Yine ahilik, eşine, işine, aşına özen göstermek. Harama bakmamak, haram yememek, haram içmemek, yanlış ölçmemek, eksik tartmamak, dünya malına tamah etmemek, kuvvetliyken affetmesini, hiddetliyken yumuşamasını bilmek. Ne güzel.
Aziz dostlar, Osmanlı'nın son zamanlarında toplumsal ahlakın, özellikle iş ahlakının zayıflaması, savaşlar nedeniyle esnaf üzerindeki vergilerin artması, kapitülasyonlar nedeniyle yabancı malların yerli mallara ikamesi, sermaye birikiminin yetersiz olması, bin sekiz yüz otuz sekizde imzalanan Osmanlı-İngiliz Serbest Ticaret Anlaşması sonucu yerli piyasanın Avrupa'nın açık pazarı haline gelmesi, ahilik teşkilatının etkinliğinin kaybolmasına neden olduğu söyleniyor. Ahilik teşkilatının günümüzdeki kurumsal karşılığı da Odalar ve Borsalar Birliği olarak ifade ediliyor. Aziz dostlar, günümüzde Türkiye'de ticaret hayatında üç temel güç olduğunu biliyoruz. Özel sektör, kamu sektörü ve sivil toplum örgütleri. Her biri ayrı bir rol üstlenmekte, toplumun kalkınmasına katkıda bulunmakta. Cumhuriyetimizin ilk yıllarında devletçilik ilkesi doğrultusunda bir kalkınma hamlesi başlatılmış bizzat devlet tarafından. on yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi üçte İzmir İktisat Kongresi düzenlenmiş. Bu kongreye Kazım Karabekir, Fevzi Çakmak gibi çok önemli paşalar, askeri büyükler katılmış. Kongrede askeri zaferler iktisadi zaferler ile taçlandırılmamışsa devamlı olmaz vurgusu yapılmış. Evet, toprak kazanmak kadar o topraklarda insanı doyurmak da önemli. Neden? Çünkü ekonomisi güçlü olmayan bir millet ne kadar zafer kazanırsa kazansın, uzun vadede ayakta durması mümkün değildir. bin dokuz yüz yirmi dokuzda dünyada tıpkı iki bin sekizde olduğu gibi, iki bin sekiz yakın bir tarih, hepimizin bildiği Amerika merkezli dünyada ekonomik krizin olduğu bir tarih. Benzer bir buhran, ekonomik buhran bin dokuz yüz yirmi dokuzda yaşanmış. Yeniden iktisadi kalkınmanın öncülüğünü üstlenmek gerekiyormuş o dönemde. Tabii bu öncülüğü Amerika Birleşik Devletleri üstlenmek istemiş. Marshall planıyla liberal ekonomi anlayışı ve özel sektör öne çıkmış. Ancak zamanla girişimciler hem devlete hem de özel sektöre bağımlı hale gelmişler. İşte burada ahlaki bir duruş çok önemli. Bu duruşun önemli olduğu herkes tarafından söylenmiş. Değerli dostlar, ahlak iyi, doğruyu aramak, yaşamak şeklinde tanımlanabilir. Hazreti Peygamber innema bu'ithtu li utemmime mekârimel ahlak. Mekarimi ahlakı, yani asalet göstergesi nitelikleri, yüce ahlaki değerleri, yüksek ahlaki standartları tamamlamak için gönderildiğini ifade ediyor.
Keynes özellikle bin dokuz yüz yirmi dokuz sonrasında, yani o dünya çapındaki ekonomik buhran sonrasında Keynes ilkeleri kabul edilmiş. Ekonominin ahlak bilimi olduğunu ifade eden dünyaca ünlü bir ekonomisttir Keynes. İslam, insanda bulunan mal hırsı gibi negatif potansiyellerin kontrol edilebilir hale getirmek için uyarılar yapmıştır. İş ahlakı denilince daha düne kadar insanların alışverişlerinde, ticaretlerinde riayet etmeleri gereken değerler akla gelirdi. Bu değerler bağlamında dürüstlük, şeffaflık, yalan söylememek, rüşvet yememek, dolandırıcılık, kumar, tefecilik, kaçakçılık, kandırma, aldatma, kötüyü iyi göstermek gibi durumlardan uzak durma. Hırsızlık yapmamak, iftira atmamak, hak ettiğinden fazlasını talep etmemek anlaşılırdı. Ancak günümüzde ticaret genişledi, farklı dalları ve şubeleri ortaya çıktı. Dolayısıyla ticaret ahlakı da bu çoklu yapı içinde ele alınması gereken genel ahlakın bir alt alanı olarak ortaya çıktı. Günümüzde buna iş ahlakı diyoruz. Her hafta Cuma hutbesinde okunan bir ayet var değerli kardeşlerim. İslam ahlakını özetleyen bir ayettir. İnna Allaha ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Ayeti okuyunca hemen hatırlamışızdır. Özellikle tabi erkeklerimiz ama hanımlar da evlerinde televizyonlar aracılığıyla veya radyolar aracılığıyla, özellikle Diyanet radyoları aracılığıyla ve Diyanet T V aracılığıyla cuma namazlarını takip edebilirler, hutbeleri dinleyebilirler. Bu ayette güzel ahlakın parametreleri bize veriliyor. Birinci olarak adalet. Allah diyor adaleti emrediyor. Yani üretimde ve tüketimde denge olarak bunu ifade edebiliriz, tercüme edebiliriz. İhsanı emrediyor. Yani dürüstlüğü emrediyor. İtayı emrediyor. Yani paylaşmak. Yine kötü ahlak parametreleri de bu ayetin içerisinde zikrediliyor. Fahşa, hayatın hayasız yaşanması, hayanın kalkması veya münker, örfün bozulması, bağ, merhametin ortadan kalkması. Allah bunları yasaklıyor diyor. Evet değerli kardeşlerim, iş ahlakını, çalışma ahlakı, meslek ahlakı veya işletme ahlakı olarak da e, zikredebiliriz. Hatta üçe ayırabiliriz. Çalışma ahlakında varlığa saygı önemlidir. Varlığa saygı Allah sevgisi ve iyilik duygusuyla ortaya çıkar. Meslek ahlakında işe saygı önemlidir. Bu da bilgiyle, yani ehliyet ve istişare, sevgiyle, yani liyakat ve hiyerarşi ile ortaya çıkar. İşini düzgün yapan kazancını değil, karakterini gösterir. İşletme ahlakında da hem insana hem de işe saygı önemlidir. Burada değişim, sağlığa saygı, çevre duyarlılığı, makul fiyat politikası, faizsiz finans, inançlara saygı, yardımseverlik altı çizilmesi gereken, yani işletme ahlakında altı çizilmesi gereken başlıklardır. Değerli kardeşlerim, şunu unutmayalım ki memleketi yıkacak olan parasızlık değil, ahlaksızlıktır. İslam alim ve tacirler ile yayılmıştır. Alimler ilimden önce gittikleri yerlere amel ve ihlaslarını götürmüşlerdir. Tacirler de mallarını ve ürünlerini götürmeden evvel ahlaklarını götürmüşlerdir. Onun için alimlerimiz veyahut da tacirlerimiz bugün de böyle olacaktır. İslam'ın tanıtılması, İslam'ın anlatılması, İslam'ın Müslüman olmayan beldelere götürülmesi ve anlatılması, tebliğ edilmesi yine alimler ve tacirler yoluyla olacaktır. Ama eğer alimler önce amel ve ihlaslarını ortaya koyarlarsa bu olacaktır. Tacirler önce ticaret ahlaklarını ortaya koyarlarsa bu olacaktır. Fakat maalesef bugün İslam dünyasında, İslam coğrafyasında bu erdemleri görmekte zorluk çekiyoruz. Onun için İslam toplumlarında da Müslümanlar, Müslüman bireyler malı Çin'den almayı, ahlakı Avrupa'dan almayı, hayat tarzını da Amerika'dan almayı tercih ediyorlar. Neden? Biz bu temsili layıkı veçhile yapamadığımızdan dolayı. Rabbimizden alimlerin ilimden önce amel ve ihlaslarını ortaya koydukları, tacirlerin de mal ve ürünlerinden önce ticaret ahlaklarını gösterdikleri günü, günleri bize göstermesini niyaz ediyor ve hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
Radyo Sohbetleri. Hazırlayan ve sunan Doçent Doktor Enver Osman Kaan.